Ters oynuyoruz. Direkt. Neydi? Başlayalım direkt. Zaten ben ayarladım. Zorluk normal olsun. Çok da zor olmasın yoksa anladınız. Boşsa boss'u yok et. Okey. Versus boss. Boss versus biz. <coughs> Sizi şuraya alacağım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Aa, üzerime doğru geliyor. Dur. Öyle ben ne yapacağım? Dur. Hı, tamam geri geliyormuşuz. Okey. yirmi saniye boyunca bekleyeceğiz. Okey. Ölme lan kaç. Benden önce o gelmesi lazım yalnız. Bir iki saniye önce. Ha, boss'un bir de ya yandaşı mı var? Ciddi misin sen? Bu boss'un direkt yanında doğdum ya. Ne? Doğdum ya. Hmm. Biliyorum dur. Ha, ne? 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 Ha, bir de bunun yandaşları var. Sıçrarsın başına. Evrim, evrim geldiysen okey. Sen ciddi misin? Lütfen senin bir daha var. Ha. Hem onun yanında olsam daha mantıklı mesela. Anladık yok edildin ya. Vuruş ki. Eh, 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 Çarpsın bacınıza.
Ne? Bir tek tek vuruşlu canı kalmış, öldüm ya. Pompalamaz ya. Bu benim isyan. Aa, Senem gelmedi mi? Senem'in dün doğum günüydü lan. Ölsen sana şurada koyarım. Aa, Evrim var daha. Evrim'in yanında doğmayı yeğlerdim valla. Ne? Ve ve git. Yavşak. Ya. Evet. Tekrar oynamayacağım ya. Bir dakika. Emzik görevinin hepsi bitti mi yani? Buz ilk oyun. Buz. Bas. Tamam, tekrar oynayalım. Bundan sonra büyük ihtimalle Brawl Stars, Roblox oynarım. Neyse tamam. Bazen de en eski gibi. Ya kodumun içerisine. Dibine girmem lazım vurmam için lan. Ha şunu bir... Bu ne biçim candır arkadaş? Bize de o kadar can var, biz de herhalde kazanırız. Ha bak geldi onun yine yapacakları. Ben bunda doğmak istiyorum. O çok dibinde. Açtım. Daha çok benim canım gidiyor. Bu ne? Bu da öyle para man yapsın. Para. Para para para. Money money. Going going yes. Ya ben oynamıyorum. Ha bak öldü öldü ölecek öldü ölecek. Yalvarırım yalvarırım birazcık daha dayan. Azıcık azıcık azıcık. Sizin beni doğuracağınız yere. Ben ne diyorum dayı?
Lan diğerlerinden çok ben öldüm. Ne? <laughs> Şaka mısın? Olmuş ne güzel. İlahi güç. O ne lan? Tekrar oynuyor. Hep baz var. Okey. Bir de Ender. Şu karakterin ismini bilmiyorum. Çemberin yer çapı sizce kaçtır? Sıçarmış mısın? Ve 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 Olmadı. Ve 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 Ne biçim şeydir arkadaş? on bir sekiz yedi altı beş dört üç bir sıfır doğduk hadi bismillah. Ne bok yiyeceğiz? Bunu kesin açacağım. Aa bak gel geliyor geliyor. Köpeğin ben alıp veremediği bir şey var ama ne? Ben altmış üç altmış üç altı yüz otuz vuruyorum ama sekiz yüz sekiz yüz bu nedir? Yavşak geliyor. Yavşak bana doğru geliyor. Dur. Arkasına saldırma. Ah kafam. Acaba Doors mu oynasam lan? Tut bacım. Bak doğduğum gibi öldürüyor bu yavşak beni. Ne kadar buna çok basarsan. Direkt bir dahakine haber vermem gerekiyor. Bak bu da sürekli doğru. Robot yapıyor ya. Bu ne? Ya bak. Bir ne kadar bu ya. Bir doğdu. Ha nişan alma ben boşu boşuna vuruyorum ya. Yüzde yediye düşününce en azından bir kolay olur sanki. Şunlar niye saymıyorlar mesela?
De yirmi bire kadar düşürdük bak. Bayağı da kaçmayı biliyor. Bu da iyi bir şey mesela. Bizi bir yere koysak orada beklesin. Biz gelene kadar o yana eğer bir şey gelirse falan. Oy, oldu. Yüzde yirmi birden bir dakika, ben yüzde kaça kadar düşürebileceğim? Yüzde sekiz. Doors oynuyoruz. Doors, Doors, Doors. İlk önce ama Lili'ye bir şey demem lazım. Arkadaşlar Beşiktaş değil. Şşş. Sensiz yaşayamam. Sensiz yaşayamam. Sensiz yaşarım illa ki sevdiklerini. Tüm videolar silmiş. Ama var ben ilgili videolar silmeli ya. Umarım görmüştür. Ciddi misin ya? Nerede? Ha, Roblox. Biri gidip biri gelir. Pompalamasyon. Bu benim misyon. Doors oynuyoruz. Doors oynamayalım ya. Korkuyorum. Kaçış obisi oynayalım. Kötü berberden kaçış. Saça bak saça. Evet. Kaçış odası oynayalım. Kaçış odası. Oh.
Hepsi aynı lan. Anlamadım. Hadi. İpuçlarını bulacağız herhalde. Tövbe estağfurullah. Reset diyeceğim lan bir. Lan bir durun. Kim bastıysa. Ha, sıkıştım. Lan bir durun durun. Tövbe estağfurullah ya. Bir durun. Ben basacağım bu sefer lan. Yeter. Nedenmiş o bacım? Oraya yapıştırma dur. Ama selamünaleyküm. Eşek ya bunlar. <laughs> Yeter. Bir dur dur bir dur. Sakin. Lan dur. Yeter lan. Bir de oraya kalkıyor yapıştır çıldıracağım. Sakinim. Sakin. Dur çekil. İyi bok yedin kardeşim. İyi bok yedin. Dur da. Bir dur diyoruz. Dur şimdi. Sen bir dur. Ah, tamam dur. Ben yapacağım. Sakinim. Sakince halledeceğim. Tamam dur. Dur yapıştırma yapıştırma dur. Yapıştırma daha. Bunların hepsi mi eşek olur ya? Çıkıyorum. Ayrıl. Ayrıl.
Ha bu arada kanalı kapatıyor. En baştan başlıyorsun. Neyse gitmiş zaten. Roblox. Bir dakika, bunu merak ettim Megan. Megan. Yoruldum lan. Berkay işte izleyip geldim arkadaşlar. Çaktırmayın. Relax. Oyun bende. Tamam sen ders yap. Evet kayıt ne lan? Diana. Laura Mary Black. Yes. Oyna. Kolay. Yok kolay başlayalım canım. Hey. Nasıl lan? Bir dakika. He. Anladım. <gasps> Canıma zaten kimse gelmiyor. Okey, o zaman canlıyı bitiriyorum burada. Bay bay.